Kendisine geleceğin bildirildiği büyük evliya Hacı Bayram Veli Hazretlerinin İstanbul'u fethedecek o kutlu komutanı parmağıyla göstermesi. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce yorumlara La ilahe illallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir gün Sultan II. Murat Hacı Bayram Veli Hazretlerini Edirne'ye davet etti. Büyük evliya saraya geldiğinde Sultan ona derin bir saygı gösterdi ve gelecekle ilgili nasihatler istedi. Hacı Bayram Veli, Sultan'ın küçük oğlu Mehmet İ yanına çağırarak ikinci Murat A döndü ve şöyle dedi: Oğlun Mehmet büyük bir komutan olacak ve İstanbul'u fethedecek. Bu fetih İslam dünyasında büyük yankı uyandıracak ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü pekiştirecek. Hacı Bayram Veli'nin bu kehaneti Sultan II. Murat üzerinde büyük bir etki bıraktı. Küçük Mehmet ise bu müjdeyi aklında tutarak İstanbul'u fethetmeyi hayatının amacı haline getirdi ve çağ açıp çağ kapatarak Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar oldu.''